Hep beraber her şeyi başarırız farmasi. Sayfa sayfa ilkleri yaşatırız farmasi. Dört bir yanda dillere dolanırız destanız. Biz birlikte zirvelere ulaşan bir aileyiz. Hep beraber, hep beraber.
İyi akşamlar. Ben farmasi temsilcisi Gül Uğur. Evet, bugünkü konumuz parfümlerimizi tanıtacağız. Bayan hangisi, erkek hangisi Aylin Hanım'a. Ee, çok özel bir hanımefendi kendisi. Birazdan onunla buluşacağız. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Evet, konuğumuz gelmiştir Aylin Hanım.
Merhabalar.
Evet, şimdi testerlarımıza bakıyor. Kendinin beğendiği parfümünü bulacak inşallah. Tabii ki parfümlerimizin hepsi güzel de herkesin şeyi ayrıdır. Zevki ayrıdır.
Bunu tuttuk.
Birincisi bu mu?
Evet. Evet, şimdilik o. Bianca vardı zaten. Ela, Ela, Ela neredesin? Ela.
Siz Almanya'dan geliyordunuz değil mi?
Evet.
Müşterimiz tabii ki Alman. Almanya'dan geldi. Onu da belirtelim.
Ziya'yı alıyoruz. Ela. Ela vardı. Sanırım Ziya.
Şunu da önerebilirim.
Elamırız. Bu burada bir yerdeydi ama.
Şöyle sıkayım da. Ha, Reyna Midnight. Bliss'i, Bliss'i çok tavsiye ettiler. Hera'yı evet. Yok, bu benlik değil. Hera'ya bir bakalım. Evet, Hera da harika.
Siz daha ne kadar buradasınız?
sekiz gün, bir hafta diyelim.
Oo, az kaldı.
Az kaldı aynen, o yüzden siparişi yetiştirelim.
İzniniz ne kadardı?
Ee, iznim üç haftaydı işte. İlk, e, ilk siparişimi zaten o şeyden vermiştim. Ee, neydi o?
Başka.
Rimel, maskara, aynen maskarayı vermiştim. Şimdi parfümlere geçtik.
Tavsiye eder misiniz?
Tavsiye ederim. Hele hele rimeli süper, harika, kokuları da çok değişik.
Çünkü çünkü farmasi ürünümüz fazla adı duyulmadığı için insanlar bilmiyor.
Evet, ben Almanya'dan gelip alıyorum. Düşünün yani.
Sarımsağını seviyorum. Ben sarımsak özlüsünü kullandım mesela.
Evet.
Size tavsiye ederim. Siz de kullanmanızı öneririm yani. Eşinizle ya da manitanız varsa onu da öneririm. Orada da seçebilirsiniz. Erkek parfümlerimiz de var yani.
Evet. Aa, şimdi evet, tabii ki, tabii ki de.
Tabii herkesin zevkini bilemezsiniz.
Şunları şöyle koyalım.
Kararsız mı kaldınız?
Şimdi kokuları karıştırınca biraz beklemek lazım. Biraz kokuların havayla birlikte açılması için. Bunu tuttum. Bunu şey yapacağım. Şu Reyna'da karar veremedim. Bunu bir daha bir şey yapmam lazım karıştırmamak adına. Orada koku vardı. O zaman seni Reyna buraya alalım.
Biraz daha açılsın.
Ben de mesela bu parfümlerden kullanıyorum ama benimkinin şu an ismi aklımda kalmadı.
Burada resimlerde yok mu?
Benimki böyle şeyde, e, böyle şişe değil. Böyle şeyde geldi.
Ha, değişik geldi, evet, anladım.
Evet. Ben çok memnunum yani. Hatta dışarıdan aldığım parfümü kullanmıyorum. Daha paketini açmadım. Bu parfümlerden kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Evet. Biraz sıkıştım. Bianca'yı son kez deneyelim. Şimdi burada bakıyorum da Bianca'nın e, şişesi değişik. Acaba biz karıştırıyor olabilir miyiz?
Şey ya, acaba siparişe bunlar tanıtım olduğundan. Evet. Teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim. İki Bianca parfümü, bir tane de Rüya parfümünü aldım. Size de tavsiye ederim.